Selamünaleyküm.
Evet.
Efendim.
Hadi abi.
Elhamdülillah sizi çok özledim.
Öyle mi?
Allahümme salli aleyhi. Sizi yorduk yine. Hep sıkıntı veriyoruz size. İyisiniz, afiyettesiniz.
Elhamdülillah.
Hapisten izinli çıktım. Annem vefat etti diye bana izin verdiler. Şimdi yine hapse gidiyoruz. Gece orada kalacağız. Yarın e, çıkıp
Niye, niye orada kalırsın?
işte hapis şeyimiz bitmedi, cezamız. Bir, bizi azat edin, himmet buyurun da. Bir hafta kaldı mahkememize. İnşallah çıkarız.
İnşallah, inşallah.
Siz bir himmet buyurursanız bizi tahliye ederler.
İnşallah, inşallah.
Yarın da cenaze namazına izin verecekler. Cenazeye çıkacağım annemin. Oradan dedemin üzerine defnedeceğiz. Dedemin adı Cahid idi. Çok zikreder. Siz ona çok dua şey ederdiniz. Ta, e, sena ederdiniz. Onun üzerine gömeceğiz inşallah. Annem de onun istemişti, vasiyet etmişti. Altı sene oldu. Cenazeden sonra tekrar döneceğiz hapse. Daha belki göremeyiz sizi. Bir hafta sonra mahkemeden sonra inşallah tahliye olursam hemen geleceğim inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Anneme de dua buyurun.
İnşallah, inşallah.
Yormayalım sizi de. Yormayalım sizi. Gördük sizi.
Yok, yok. Çok zaman çekti mi?
Yok evet, o kadar bir sıkıntım, zahmetim yok. İşte sizden ayrılık zor. Dersler kaldı. Tefsir kaldı. Himmet buyurun da tahliye olalım.
İnşallah, inşallah.
İlk mahkeme bu.
Kaç ay oldu ya?
Altı ay, altı ay geçiyor şu anda.
Bugün olduğu gibi hep dışarı çıkış.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi sahbihi. Allahümme salli ala Muhammed. Kurban olayım. Allah razı olsun. Biz gidelim efendim. Siz de istirahat buyurun. Biz bir hafta sonra tam çıkarsak inşallah sizden ayrılmayız daha inşallah. Yanınızdan ayrılmayız inşallah. Çok özledik. Sallallahu aleyhi ve sellem. Müsaade ederseniz gidelim efendim.
Peki, peki.
Sizi daha yormayalım efendim.
Peki, peki.
Siz istirahat edin. Hakkınızı helal edin. Kusurumuza bakmayın.
Helal olsun, helal olsun.
Anneme mağfiret duası buyurun.
İnşallah.
Amin.
Ne kadar yaşar ki?
altmış beş yaşında. Dedem ona zuhuratta görünmüş, ay, uyanıkken vefatından sonra demiş altmış beş yaşına yaşayacaksın demiş. O dediği tuttu işte. Siz buyurmuştunuz o haktır. altmış beş yaşında vefat etti. Bana çok üzüldü de çok üzüntüden de oldu biraz. İnşallah şehit olur. Olmuştur dua buyurun.
İnşallah.
İnşallah. Peki selamünaleyküm efendim.